Evet çocuklar, söyleyin bakalım bugün yemekte ne istersiniz?
Hı? Aa, pizza, pizza istiyorum. Ee, mantarlı, zeytinli ve biberli.
Tamam. O zaman siz burada güzelce oynayın. Ben de sizin pizzanızı hazırlayayım. Çocukların istediği pizza için bütün malzemeler hazır. Şimdi hemen ilk önce hamuru açmakla işe başlayalım.
George, istersen beraber seninle puzzle oynayabiliriz. Aa, Peppa bak, burada arabalar var. Onlarla oynasak. Aa, burada renkli toplar. Ha? Ha, George, benim aklıma bir fikir geldi. İşte. Hadi tekerleğin içini mavi toplarla dolduralım. Bak, şimdi denizaltını burada yaptığımız suya indirebiliriz. Fuu, fuu. Hey, dur Peppa. Bu denizaltının bir parçası eksik. Eksik parça bu kutunun içinde olmalı. Bak, işte burada. İyi ama bunu buraya oturtturmak için galiba bize çekiç lazım. Ben getiririm.
Evet, pizzanın domates sosunu da sürdüm. Şimdi sıra malzemelerde. Şimdi de üzerine peynir.
İşte çekiç buldum George. Tamam, ben yapacağım. Olmaz, benim yapmam lazım. Mm-mm, ben yapacağım. Hayır. <clears throat> Ben yapacağım işte.
Evet, artık pizza pişebilir. George! Oh, George, ne oldu tatlım? Dur, sakin ol.
Ay, oyuncağın parçasını takmaya çalışırken çekiçle parmağına vurdu. Aa, çok acıyor.
Tamam canım, ben hemen şimdi buz getiriyorum.
Hah, işte getirdim. Hemen bu buzdan şimdi eline koyalım. Hem şişmesin hem de acısını alsın.
<laughs> Teşekkür ederim anne.
Oh çocuklar, babanızın tamir aletlerini siz kullanmamalısınız. Bakın ne kadar da tehlikeli oldu. Evet, şimdi bir bakalım. Bu oyuncak mıydı?
Evet.
Ha, zaten bu parçayı tornavidayla sıkıştırmak gerekiyormuş canım, çekiçle değil. Tornavidayı sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Hı? İşte oyuncağın tamam. Evet, bu tamir aletlerini kaldırsam iyi olacak. Ah, pizzanız da pişti. Hadi bakalım doğru mutfağa.